Ben, ey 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 ey. Haydım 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 tidir, haydım haydım tidir ben. Haydım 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 tidir, haydım haydım tidir ben.
Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kardelen Hanım.
Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Nazar değmesin. Misafirlerimiz var.
Evet, bugün iki tane misafirimiz var.
Çok güzel. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk Abdullah Bey.
Furkan Bey.
Hoş bulduk Abdullah Bey.
Nazar değmesin.
Teşekkürler sizlere de.
Süpersiniz.
Gastronomiyle ilgili sorular soracağız.
Çok güzel.
Hazırsanız başlıyoruz.
O her zaman gastronomi.
Tabii ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Müşteri geri bildirimlerini bir avantaja nasıl dönüştürebilirim?
Bunları raporlayalım. Daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk. Geri bildirimleri belli raporlara dönüştürmemiz lazım. Bu raporları okuyup müşterilerimizin beğendiği, bizim için artı olan değerleri bir gruba koyacağız. Taleplerini bir gruba koyacağız. Eksilerimizi bir gruba koyacağız. Sonra bunları kendi içlerinde gruplandıracağız. Oluşturduğumuz bu gruplar içerisinde eksilerimizi artıya çevirmeye çalışacağız. Artıya çevirmeyi başarabildiklerimizi de dijital platformlarda medya yoluyla paylaşarak insanlara duyuracağız. Yani geri bildirimin bir eksimizi fark etmemizi sağladığını, fark ettiğimiz bu eksinin bir artıya, özellikle müşterilerimiz için bir artıya dönüştüğünü kendilerine de bildireceğiz. Bize bu bilgiyi veren müşterimiz bunun değiştirildiğini, artık bir kendisinin lehine bir pozisyon aldığını bilecek. Böylece müşterinin yaptığı yorumun bizim için değerli olduğunu anlayacak ve duygusal bağ geliştirecektir. İnsanlar yorumlarının değerlendirildiğini, önemsendiğini anladıklarında daha olumlu duygularla sizin firmanızdan artık alışveriş yapabilir.
Abdullah Bey, benim de bir sorum olacak müsaadenizle.
Tabii.
Müşterilerimle aramda bağ kurmanın en etkili yolu nedir?
Mesela sizin için yapılan bir yorum, bir fotoğrafınıza, bir videonuza yapılan yorum, maille sizden talep edilen bir konu ve sizin bu konu üzerine bir çalışma yapmanız, müşterinize evet sizin talebiniz doğrultusunda biz bu eksiğimizi fark ettik ve bunu değiştirdik şeklinde bilgi vermeniz mutlaka ki duygusal bir bağ kuracaktır. Bunun dışında müşterilerinize yapacağınız küçük sürprizler, doğum günü mesajı olabilir, eğer bunlar çiftse evlilik yıl dönümleri gibi özel günlerini hatırlayıp onlara sürprizler yapmanız, küçük hediyeler vermeniz, bu özel günlerinizde sizi aramızda görmek isteriz diyerek başlayan satışınıza yönelik, anladığım kadarıyla gastronomi, mesela restoranımızda buyurun size %50 özel indirim gibi bir özel gün hatırlaması mutlaka duygusal bağ kurmayı da geliştirecektir. Fakat insanlar yaptıkları yorumların firmanızda bir değişikliğe sebep olduğunu gördüğü anda en etkili yöntem bu. Mutlaka ki duygusal bağ kuracaktır. Alışveriş ve ticari imkanlarımız gelişecektir.
E-ticaret sipariş miktarını nasıl arttırabilirim?
E-ticaret sipariş miktarı. Yani internet üzerinden aldığımız siparişleri nasıl arttırabiliriz?
Doğrudur.
E-ticaret sipariş miktarını arttırmanın birçok yolu var. Bunlardan bir tanesi satış yaptığınız dijital platformun kolay kullanılabilir olması. Kullanıcı dostu olması çok önemli. Kolay anlaşılır, basit bir platform. Mesela web sayfamızda çok fazla detaylar içinde boğulmadan ürünü kolayca görebilecek, kolayca sipariş verebilecek ve ödeme yöntemi de güvenli olacak. İnsanlar kredi kart bilgilerini bu sistemlerle paylaşıyor. Paylaştıkları sistemin güvenilir olmasını ister. Güvenli bir sistem alışverişi kolaylaştıracaktır.
Ben markamın sektördeki rakiplerimden ayrılmasını istiyorum. Bunun için sıra dışı bir yol var mı?
Marjinalite, süper. Sıra dışı bir yoldan kastettiğimiz nedir mesela? Ne yapmak istiyoruz?
Yani ben herkesin gittiği yoldan değil, farklı bir yolla farklılaşmak istiyorum.
Biz farklıyız. Marjinalite her zaman çılgınlıklar olmak zorunda değil. Müşterinize verdiğiniz, hissettirdiğiniz deneyim de çok önemli. Örnek verelim. Standart bir naylon paket yerine daha kişiselleştirilmiş, kişiye özel tasarlanmış bir ambalaj dahi farklılaşmanızı, rakiplerinizin birçoğundan ayrışmanızı sağlayabilir.
Abdullah Bey, sosyal medyamı virale nasıl dönüştürebilirim?
Viralleşmek duygusal reaksiyonlarla mümkün. Bu hislerin, bu duyguların daha yüksekte yaşanması için. Mesela çok eğlenceli videolar, çok duygusal anlar, yüksek duygu içeren hisler yaratan videolar paylaşmanız lazım ki insanlar bunları alsın, başka yerlerde paylaşmaya devam etsinler. Viralleşmek için kolay bir yol olabilir.
Yapay zeka ve otomasyon pazarlama sürecimde ne tür bir devrim yaratabilir?
Burada bize çok büyük avantajlar getirebilir. Mesela az önceki sohbetimizde dedik ki insanlara doğum günlerinde veya kutlamak isteyebilecekleri günlerinde bazı küçük hediyeler verelim. Binlerce müşteriniz olabilir. Bu binlerce müşteriye her birine ayrı ayrı işte doğum günlerini takip edelim demek bile ciddi bir iş yükü. Bunu yapay zekaya yaptırabiliriz. Otomasyonla da belli tarihlerde belli maillerin atılmasını sağlayabiliriz. Yani kişiselleştirilmiş mesajlarımızı otomasyon üzerinden çalıştırırsak pazarlamada büyük avantaj getirir. Yapay zeka müşteri hizmetleri departmanımız gibi çalışabilir. 7/24 call center olmasa da en azından bazı mesajlara otomatik cevap verebilir. Bizim işlerimizi kolaylaştırabilecek çok şey yapıyor. Eminim ki yakında, çok yakın bir tarihte çok daha başarılı, verimli hale gelecek. Yapay zeka bugün için çok erken olabilir. Bizim için yapabileceği işler az olabilir. Fakat bugünden kullanmaya başlayalım. Çok yakın bir zamanda belki de müşteri hizmetleri departmanının iş yükünün büyük çoğunluğunu bu yapay zekalara devredeceğiz.
Yapay zeka zaten şu an hayatımızın her alanında var.
Evet.
Bu alanda da kullanmamız lazım.
Kesinlikle.
Abdullah Bey, benim başka bir sorum daha var size. Müşterilerimin bana güvenmesini istiyorum.
Tamam.
Bunu nasıl sağlayabilirim?
Güvenin ilk şartı şeffaflıktır. İnsanlar diyalog kurdukları zaman müşteri olarak da olsa, satıcı olarak da olsa şeffaflığı görmek istiyorlar. Hangi masaya oturduklarını, nerede ne yapacaklarını, hangi hizmetin veya hangi malın karşılığında ne bedel ödeyeceklerini, ücretinin ne olacağını bilmek istiyorlar. Bu da haklarıdır.
Bu politikamız açıklık olsun. Özellikle ürünümüzün tanıtımında yalan bilgilerden uzak duralım. Ücret politikamız standart olsun. İnsanlara sürpriz bir ücret, sürpriz bir masraf çıkarmayalım. Ekstradan bir kargo masrafı mesela. Sinek küçüktür ama diye başlayan atasözlerimiz var. Şeffaf olalım, açık olalım. Ürünümüz budur, gayet nettir. Hizmetimiz budur, ücreti budur. Katlanacağınız toplam maliyet budur. Müşterimiz de bunu görerek ve bilerek alıyorsa, hiçbir sürprizle de karşılaşmıyorsa bu güvenin temelini oluşturacaktır. Ticari ilişkimizin güven üzerine kurulu olması için bu temele ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abdullah Bey, ben hedef kitlemle organik bir bağ kurmak istiyorum. Bunu gerçekleştirmek için hangi yolları izlememiz gerekir?
Hedef kitleyle organik bağ kurmak istiyoruz. Öncelikle hedef kitlemiz kim? Mesela gençler veya 20 ila 25 yaş arasında olan genç insanlar bizim hedef kitlemizse Instagram gibi, TikTok gibi platformlarda var olmamız lazım. Çünkü bu genç insanlar daha çok zamanlarını buralarda geçiriyor. Doğrudan temas ve organik bağ bu mecralarda mümkün. Ancak hitap ettiğiniz kitlenin yaş ortalaması yükseliyorsa, hedef kitlemiz daha yüksek yaş gruplarına hitap ediyorsa belki Facebook kullanacağız veya YouTube kullanacağız veya başka başka platformlar kullanacağız. Öncelikle hedef kitlemizin hangi platformlarda aktif olarak var olduğunu bilmemiz ve ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
Abdullah Bey, benim de size bir sorum var. Yeni trendlere adapte olmak istiyorum. Bunun için ne yapabilirim?
Bir kere trendleri takip etmemiz lazım. Trendleri takip edebilmek için bazı uygulamalar var, bazı programlar var. Mesela ben Google Trends'i tavsiye ederim. Bugünkü videomuz içinde hangi trendlere uygun olsun diye araştırma yapıyor olsam ilk bakacağım yer benim Google Trends olur. Fakat hedef kitleniz dediğim gibi TikTok'u yoğun kullanıyorsa o platformun trendlerini belirleyen, araştırmalar yapan uygulamaları tercih edebiliriz.
İnovatif ürünler yaratmanın başlangıç noktası nedir?
Müşterinizin ya da potansiyel müşterilerinizin karşılaştığı sorunları öncelikle belirleyin. Niye? İnovatif bir çözüm daha önceden çözülmemiş bir sorunu çözüme ulaştırabiliyorsa, potansiyel müşterileriniz ve müşterilerinizin çözülmemiş sorunlarını çözebiliyorsanız inovativiteyi yaratmış oluyoruz. Bence ilk başlangıç bu olsun. Dolayısıyla bizim öncelikle müşterimizin çözülmemiş sorunları nelerdir? Bunu tespit edebilmemiz lazım. Bu bir pazar araştırmasıyla olabilir, muhtelif trend araştırmalarıyla olabilir. Az önce konuştuğumuz üzere trend araştırmaları belki de bu konuda bize yardımcı olabilir. Bunlar tespit edildikten sonra, müşterimizin çözülmemiş sorunları tespit edildikten sonra bu soruna çözüm getiren biziz diye yaratıcı, ayrıcalıklı bir pazarlama yapılabilir.
Abdullah Bey, bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Ürün veya hizmetimin fiyatlandırmasını nasıl, hangi şekilde optimize edebilirim?
Ürün veya hizmetin fiyatlandırması öncelikle müşterinizin algısı ile ilgili.
Ürün veya hizmetimizin müşterimiz tarafından nasıl algılandığıdır. Belli bir algı oluşacak. Bu algıya karşılık bir değer atfedilecek. Dolayısıyla öncelikle müşterimizin gözünde biz neredeyiz? Ürünümüz, hizmetimizin değeri nedir? Bunu belirleyeceğiz. Gerekirse müşteri algısını değiştirmek için çaba göstereceğiz. Bu reklamlarla olabilir, kısa videolarda, shortslarla olabilir. Müşteri algısının belirlendiği yerdeki rakiplerimizin fiyatlarını inceleyeceğiz. Neden? Bir ürünümüz var. Müşterimizin algısında bir fiyat var. Bu fiyata denk gelen rakiplerimiz, aynı marjin içinde bulunduğumuz rakiplerimizin fiyatlarını inceleyeceğiz. Hedef pazarımızdaki satış stratejimize göre. Bazen yüksek miktarda mal satmak isteriz. Fiyatımızı biraz daha düşük belirlememiz fiyat elastikiyeti açısından satış miktarlarında çok büyük avantajlar getirebilir. Ya da bazen çok yüksek miktarlarda satış yapmak istemeyiz. Kalitemiz daha çok ön plana çıksın isteriz. Fiyatımızı ona göre belirleyeceğiz.
Abdullah Bey, yeni bir pazara girmek istiyorum.
Yeni bir pazara girmek istiyoruz.
Bunun için ilk olarak ne yapmalıyım?
Yeni bir pazara girmeden önce hedef pazarımızı belirlediysek önce bu pazarı bir araştıralım. Bizim ürünümüze verdiği reaksiyonlar nelerdir? Ürünümüze verdiği tepkiler nelerdir? Ürün ya da hizmetimize addettikleri bedel, ücret nedir? Bizim ürünümüzün algılanan fiyatı bu pazarda nedir? Bunları bilelim. Bu araştırmaları yaptıktan sonra yerel pazara vakıf olan influencerlar olabilir, yerel pazarlama teknikleri olabilir. Bu yerel pazara hakim olan yerel iş ortakları edinmeye çalışalım kendimize. Önceliğimiz bu olsun. Hedef pazarımız belliyse bu yoldan giderek başlangıcı yapabiliriz.
Tabii her şey şu an dört dörtlük ilerliyor ama illaki kriz anları olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Olacaktır.
Peki kriz anlarında müşterilere doğru mesajı nasıl verebilirim?
Yani tabii bu kriz anları nedir? Daha mikro krizlerden bahsedelim. Örnek verelim. Müşterimizin siparişi kargoda kayboldu. Minik bir krizimiz var. Şeffaf olun. Yalan söylemeye gerek yok. İnsanlara açık açık bilgi verelim. Durumu izah edelim ve mümkün olan müşterimizin de rıza göstereceği bir şekilde tekrar kargo gönderebiliriz. Örnek vakamızda kargo kaybolmuştu. Kendimizi affettirmek için belki içine küçük hediyeler koyabiliriz. Küçük jestler her zaman avantaj yaratır. Bu küçük krizimiz belki de bizim gelecekte daha çok satış yapmamız için ciddi bir reklam haline gelebilir. Müşterimizin memnuniyeti yapacağı yorumlarla, kulaktan kulağa pazarlamayla, çevresinde eş dost arkadaş çevreleri içerisinde yapacağı reklamlarla inanın bir şey kaybetmiş değilsiniz. Belki de kazanmanıza sebep oldu. Bu mikro kriz belki de bizim için çok daha yüksek reklam maliyetleriyle kazanamayacağımız yeni müşterileri kazanmamızı sağlayabilir.
Abdullah Bey, benim bir sorum daha olacak.
Tabii ki Hasan Beyciğim.
Müsaadenizle.
Tabii tabii buyurun.
Müşterilerimin psikolojisini anlamak, pazarlama stratejilerimi ne yönde nasıl etkiler?
Müşteri psikolojisini anlamak, örnek verelim, müşterilerimiz üzerinde bir etki yaratma imkanımız oldu. Nedir bu? Kendilerini huzurlu hissettikleri, güvende hissettikleri küçük bir restoranımız var. İnsanların duygularına hitap etmeye başladık. Artık güvendesiniz, huzur içerisindesiniz, rahat rahat yemeğinizi yiyebilirsiniz, burada keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. İşte satışın en önemli noktalarından birini yakaladık. Duygusal bağ kurduk. Bu duyguları yarattığımız iletişimde kullanılan mesajlar çok önemlidir. Müşterimiz memnuniyetini size yeni müşterilerle zaten ispatlayacaktır. Bence müşterimizin psikolojisini anlamak ve onun ihtiyacı olan psikolojik ortamı, huzur ortamını, rahatlık ortamını sağlayabilmemiz satışlarımız üzerinde ciddi artışlar sağlayacaktır.
Abdullah Bey, diyelim ki kurduğumuz markada ilerledik, yıllar sürdü. Sadık müşteriler edindik.
Çok güzel.
Sadık müşterilerimizi markamızın elçi konumuna nasıl getirebiliriz?
Şimdi az önceki örneğimize devam edelim. Artık bu küçük güzel restoranımızda sürekli bizi ziyaret eden misafirlerimiz var. Müşterimizin ötesinde bu insanlar bizim misafirlerimiz. Bulundukları ortamda çok rahatlar, huzurlular, rahat rahat alışverişlerini yapıyorlar, yemeklerini yiyorlar ve başka insanlara da sizi anlatıyorlar. Bu platformu, bu ruh halini talep eden müşteriler için siz artık bulunmaz bir nimet haline geldiniz. Psikolojisine hitap edebildiğimiz bu müşterilerimiz artık bizim birer marka elçimiz haline geldi. Markamızın temsilcileri haline geldi. Bizim dijital platformlarda yaptığımız reklamlar kadar da kıymetli olan bir hizmeti bizim için ücretsiz veriyorlar. Bu kişilerin değerini bilmek lazım. Bu marka elçilerimizi teşvik etmemiz lazım. Yaptıklarını daha çok yapmaları için, bizi daha çok ön plana çıkarmaları için mutlaka teşvik edelim. Gerekirse küçük hediyeler, daha önce konuştuğumuz gibi doğum günlerinde özel indirimler, küçük hediyeler mutlaka mutlu edecektir insanları. Kuracağımız duygusal bağları da güçlendirecektir.
Ben çok mutlu olurum mesela küçük hediyelerden.
Evet, ben de çok severim. Mesela bana her gün küçük hediyeler alsanız mutlu olurum.
Peki marka kimliğimi daha net ve güçlü bir şekilde nasıl ifade edebilirim?
Tabii malum bizim bir logomuz var. Markamızın bir bilinirliği var ve biz bunu pekiştirmek istiyoruz. Tutarlı olun. Tutarlılık çok önemli. Güvenilir, şeffaf ve tutarlı olmak bilinirliğimizi ve güvenilirliğimizi mutlaka ki çok hızlı bir şekilde arttıracak.
Abdullah Bey, etkili bir içerik stratejisi oluşturmanın en temel adımları sizce nedir?
Etkili bir içerik stratejisi. Öncelikle içeriğimizin ve stratejimizin etkili olabilmesi için hedef kitleyi doğru tespit etmiş olmamız lazım. Hedef kitleyi doğru tespit ettikten sonra bu kitlenin ihtiyaçları nelerdir? Çözülmemiş sorunları var mıdır? Çözülmemiş soruları nelerdir? Bu ihtiyaçları karşılamaktaki sorunları tespit edilmiş olan potansiyel müşterilerimize satış yapmak için artık hangi yolları kullanacağımızı belirleyebiliriz. Hedef kitleyi doğru belirledik, ihtiyaçlarını doğru belirledik, çözülmemiş, eksik kalmış konular varsa belirledik ve bu şartlar altında Dijital platformlarda çıkaracak, örnek verelim, bir video hazırlıyoruz. Bu videonun içeriği ne olmalıdır? Az önce saydığımız standarda göre belirlenecek. Az önce saydığımız ihtiyaçlara göre hangi kitleye hitap etmelidir? Mutlaka çok daha kolay, çok daha başarılı sonuçlar getirecek.
Abdullah Bey, diyelim ki ses getiren yaratıcı bir kampanya yapmak istiyorum ama kısıtlı bir bütçem var.
Tamam.
Bunun için ne yapabilirim?
Bütçe kısıtlı.
Bu aynen bütçe kısıtlı.
Kısıtlı bir bütçeyle etkili bir reklam yapmak istiyoruz. Eğlenceli bir konu seçebiliriz. İnsanların duygularına hitap etmemiz gerekir. Yüksek hassasiyet gösterecekleri. Çok eğlenceli bir videoda olabilir, çok duygusal bir videoda olabilir. Bu çoku içeren videonun viralleşmesini sağlamamız, belki henüz çok meşhur olmamış fakat trendleri yükselme yolunda olan influencerlarla çalışmamız faydalı olabilir. Çok eğlenceli bir video, kısa bir video, trendi yükselmekte olan influencerlarla pekiştirilmiş bir reklam mutlaka başarı getirecektir.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki etkili bir işbirliği için doğru ortakları nasıl seçeceğim ben?
Doğru ortakları nasıl seçeceğiz? Hitap ettiğimiz kitlelerin aynı olması gerekir. Az önceki örneğimize geri gelelim. Örneğin biz bir restoran sahibiyiz. Influence hizmeti alacağımız kişinin de restoran ve yemeklerle ilgili bir konusunun, bir temasının olması gerekir. Otomobiller üzerine videolar çeken ve popülerleşmiş bir kişinin restoranımıza vereceği influence hizmetiyle, gurmeliğiyle ön plana çıkmış veya çıkmakta olan bir kişinin restoranımız için vereceği influence hizmeti mutlaka farklı sonuçlar doğuracaktır. Elbette ki reklamın iyisi kötüsü olmaz diyeceğiz. Otomobil için videolar çeken, bu konuda popülerleşmiş kişilerin restoranımızı ön plana çıkarmaya çalışması da güzel. Fakat gurmeliğiyle ön plana çıkmış, birçok insanın damak zevkine saygı gösterdiği bir kişinin bu bizim küçük restoranımızı övmesi, ne kadar lezzetli, ne kadar keyifli yemekler yediğini anlatması çok daha faydalı olacaktır.
Çok teşekkür ederiz Abdullah Bey.
Ben teşekkür ederim.
Abdullah Bey, çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere Hasan Beyciğim.
Benim bir sorum daha var.
Sor.
Hadi yemek yemeye gidelim.
Aha, işte bu. <laughs> Hadi gidelim.
Ben, ey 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 ey. Haydım aydım aydım tidar, haydım aydım tidar ben. Haydım aydım aydım tidar, haydım aydım tidar ben.